Yazık ya, çocuğa bak ya.
Alır mısın abi?
Kıyamam ben sana ya. Lan ufacık da bir şeysin, ne kadar tatlısın sen ya. Okula gitmiyor musun sen? Bak ayakkabıları da yok. Satayım sana benim ayakkabıları. Ha? Var mı 1000 lira?
Yok abi, 1000 liram nasıl olsun benim?
500 liram var mı? Bak 2,5 bin lira verdim ben buna geçen sene. Ben 500'e verdim hadi.
Yok abi, 500 liram da yok.
Abicim tamam ya, tamam. Böyle birden esnaf damarım tuttu da. Tamam çıplak gez, ne yapayım yani? Ne kadar mendil kardeşim?
Abi gönlünden ne koparsa öyle yani.
Al bir tane ver bana hadi.
Teşekkür ederim abi.
Sen akşama kadar kaç para kazanıyorsun bakayım?
Abi yani 2000'den aşağı düşmüyor.
2000 lira mı? Al bu parayı da bugün eve erken git.
Abi Allah senden razı olsun ya.
Tamam git. Nereye gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun? Sen ne eve gidiyorsun ki? Git Bodrum'a 3 gün 4 gece tatil yap.
Tamam abi gidiyorum ya, ne kızıyorsun?
Pişman olacağım şimdi yaptığım şeyde. Sosyal deney bizim neyimize ya? Git bak hadi, pişman olacağım bak, geliyorum alacağım parayı ha. Lan!